Merhaba arkadaşlar. Her gün birlikte dersimizi yapalım. Uzaktan eğitim şeylerimizi çalışalım. Ödevlerimizi yapalım, oyun oynayalım, yemeklerimizi güzelce yiyelim. Annemizi babamızı güzelce dinleyelim, onları üzmeyelim. Sıkılabilir ama benimle ders çalışabilirsiniz. Canınızı sıkmayın. Güzel günler bizi bekliyor. Bilmediğiniz arkadaşlarınıza söyleyin. Onlar da ders çalışsınlar, tembel olmasınlar, sınıfın birincisi olsunlar. Bakın ben kitaplarımı, şeylerimi masamın üstüne koydum. Televizyonun yanına da getirdim. Şimdi teneffüs vakti. Sonra ders çalışmak isteriz. Ben sizinle biraz konuşmak istedim. O yüzden. Bu arada benim adım Rüzgar. Bir A'ya gidiyorum. Koç İlkokulu'ndayım. Arkadaşlar şimdi başlıyor. İyi dersler.
İkinci sınıf matematik.